Kendisi yastığın üstüne oturmuş yatmış. Onu da gırlete vermiş. <laughs> Gırlete yatırıyor.
Allah Allah.
Bir uyanık bir uyanık. Sabahına da sağ sola elleyip duruyor, kalk diyor, kalk diyor, uyan diyor.
Allah Allah.
Karnı acıkmış da.
He.
Çok terbiyeli canım.
Karnım açtı.
Gümüş.
Sistem sağlam. <laughs>
Gümüş. Gümüş.
Korktu.
Pişt, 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 pişt. Gümüş. <laughs> Gümüş. Gümüş.
Şimdi ablamın Gümüş'e tepkisine bakacağız. İlk defa görecek. Kızı.
Hoş geldin kız.
Hoş bulduk. Ne haber?
Tamam ellerimi söyle. Gelmiyor mu?
Geliyorum. Tipe bak hele.
Hani minnoş?
Minnoş'u getirmedim ya.
Aşk olsun. Şöyle çeksene de onları. Ana.
<laughs> Sana minnoş getirdim.
Yerim. Geziyor. Şunları al minnoşum.
Bir daha sor.
Aşkım.
Pis, pis, pis.
Lütfen beni yesin.
Gümüş. Bu da ablam.
Minnoş.
Gümüş bak sana ne soruyor.
Minnoş. Gümüş. Gümüş. Aşkım. Baksana. Bak kız.
Gümüşçük. Bak bu da ablam. O pasta kokusunu aldı.
Minnoş.
<laughs> Yeni uyandık ya.
Tipe bak.
Bu da ablamın tezgahı arkadaşlar.
Tipe bak, tipe bak, tipe bak.
Ablam YouTuber. <laughs>
Tereyağı yapıyor.
YouTube'un sosyetesi. Ne yapıyorsun tereyağı?
Hı hı.
Kolay gelsin. Oo, becerikli hatun tereyağı yapar.
Teşekkürler.
Anam poğaça da var.
Börek.
Börek mi o? Börek de var.
Evet. Mutfağımın kirini çekme.
<laughs> Tamam, dağınıklığını.
Dağınıklığını. Sonu kaldıydı. Şunu da yapayım da.
Hı?
Sen ne yaptın kız?
Şükür. Aç kalmayız ya. <laughs> Ablamın elinde her daim her şey vardır. YouTuber ablaya sahip olmak böyle güzel bir duygu arkadaşlar.
Ay bu her yeri.
<laughs>
Her yeri çekti kirli kirli.
Kirli değilsin bir kere. Sadece dağınık.
Dağınık yani.
<laughs> Bu mu dağınıklık?
Biz çalışıyoruz yani. Her tarafını yerim yerim.
Gümüş. Yavrum böyle kardeşim de ablam da benim psikopat. Öyle parçalarcasına sever annem. Az kaldı dur gideceğiz. Kız sıkma.
Çok tatlısın.
Kedi neye uğradığını şaşırdı yemin ederim.
<laughs> Ağzını burnunu yerim ben senin. Minnoşum.
Gümüş.
Çok güzelsin sen.
Ablam da kardeşim de psikopat ama böyle seviyor işte.
Ay bu ne güzellik kız.
Tutuyor şu an. <laughs> Bir de kaçmasın diye garantiliyorlar Allah'ım.
Gel gel. Patilere bak, patilerin güzelliğine bak. Oş.
<laughs> Kedi neye uğradığını şaşırdı.
Minnoş.
Bu nasıl bir oturma şekli kızım ya?
Ben bunu her gün yerim.
Ablamın balkon köşesini çok sevdi. Ah, tipe bak ya. Bu nasıl bir oturma şeklidir? <laughs> Vallahi billahi.
Bu tip ne lan?
Nasıl aslanlarsınız?
Ay kuzum, bebek bebek.
Oturuşunu yerim senin. Büyük adam gibi oturuyor.
İşte ağzını burnunu yemedi.
Hayır o değil. İkinizi görünce karakter değiştirdi.
Senin var ya ben isterim.
İşte arkadaşlar size bunu demek istiyorum. Bu ablayla bu kediyi bir günde bu hale sokan ablamla kardeşin içinde büyüdüm ben. <laughs> Normal olmamam gayet normal.
Manyak.
<laughs> Kedimin oturuşunu bile keş yaptırdılar ya. Allah'ım ya Rabbim.
Biliyorsun zaten bidondan anlar.
Mimoş.
Tereyağı erimeden götüreydim.
Ablası. Bizi bir rahat bırakır mısın?
Şimdi o parmağını yerim parmağını.
<laughs>
Ay orada mıncıklayasım var senin. <laughs> Ay, ay ben seni yerim.
Çocuğu bir rahat bırakır mısın abla?
O ben seni yerim.
<laughs>
Buradan parmağımı yiyor. Parmağımı.
Dirlik vermediler. <laughs> Hadi gidiyoruz biz.
Bye bye.
<laughs>
Hoşça kal. Güle güle git tatlım. Yine görüşürüz.